Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bu videomda size güzel, kolay bir fıstıklı şekerli bir oya göstereceğim. Öncesinde yazmamı, iplerimi, tığımı, tığlamamı hepsini söyleyeceğim. Sonrasında beraberce sıfırdan başlayarak oyamızı yapacağız. Videonun sonunda ise oyayı bitmiş ve ütülenmiş bir şekilde göreceksiniz. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Hep birlikte başlayalım. Öncelikle iplerimin hepsinin markası Altın Başak. 41 numara hardal sarısı, 197 yağ yeşili, 356 çağla yeşili ve 639 kiremit rengi. Hepsi dediğim gibi Altın Başak. Yazmam Cenk marka, kodu 197, rengi de yağ yeşili. Tığ olarak 21 numara tığ kullanacağım. 20, 21, 22 numara tığlar kullanabilirsiniz. Tığlamam 2 zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna, buraya değil arkadaşlar, yoruma yazanlar oluyor, yoruma değil. Arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazdığınızda benim bu kıvırma işlemini nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Bunun için ayrıyeten bir video çekmiştim. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Sağ üst köşede CC yazan yerde eğer varsa alt yazıyı kapatabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Evet bakın ipimi tığıma sabitledim. Şöyle tığ battıma giriyorum. Tığ battıma da sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir, sıradakine kapattım. 3 zincir, sıradakine kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çevirdim arka tarafı. Bakın buradaki boşluğa değil, boşluğun tığ battısına bakın. Battım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ön yüzü çevirdim.
Tığıma bir defa doladım. Buradaki yapmış olduğum 5 zincirlik yuvama girdim. 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. Şimdi bu iki trabzanın arkasından girdim, ipimi aldım, uzattım. 1, doladım. Girdim, uzattım. 2, doladım. Devam ediyorum böyle. 3, doladım. 4, doladım. 5, 6, 7, 8, 9, hep aynı yerden giriyorum. 10, 11. Hepsinden birden çıkardım bakın. Şöyle sıkı olmayacak şekilde kapattım. Tığımı 3 defa doladım. Yuvama giriyorum. 2, 2, 2, 2 şeklinde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şuradaki ilmeğimden de girerek kapatıyorum. Kalan kısma sık iğneler yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle 12.'yi de yuvama kapattım. Bu şekilde bir yaprak yaptım. Bir de aynı tığ battısına battım. Şöyle kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battıya kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battıya kapattım. Arada 4 tane bu şekilde boşluk bırakacağız. 3 oldu. 4.
İki taneye de şimdi başka bir zemin kuracağımız için iki tane daha yapıyorum bakın. 1, 2. Yani 6 tane yapmış oldum ama arada izleyin şimdi bakın 4 tane kalacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Çevirdim arka tarafı. 1, 2 taneyi bırakıp sonraki tığ battıya batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Şöyle burayı göstereyim size. Bakın 1, 2, 3, 4 kaldı yine. Sık iğneler yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 7 tane sık iğne de bu tarafına yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı tığ battısına iniyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Sıradakine kapatıyorum. 4 tane şimdi çimen yapacağım. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Şimdi bu yapraktan kuracağımız için bu yaprakta bir tane çimenin üzerine kuruluyor. Bu yaprağımız için de bir tane daha çimenimi yaptım. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, çevirdim. Bakın bir boşluk bırakıp boşluğun tığ battısına batıyorum. Sık iğnesine de diyebiliriz. Şu an batamadım. Bir daha deniyorum. Evet, buraya battım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, çevirdim. Bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvadan girdim. 1, 2, 3. Bir defa doladım. 1, 2, üçlü bir trabzan yaptım. Şimdi bu aradan giriyorum, ipimi alıyorum. 1 doladım. 2 doladım.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hepsinden çıkardım. Bakın. Sıkı olmayacak bir şekilde kapatıyorum. Tığıma 3 defa doladım. Yuvama giriyorum. 2, 2, 2, 2 şeklinde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradan giriyorum yine. 5 zincirimi kapattım. Ve 11 tane sık iğnemi de yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir de yuvadan girip kapatıyorum. Bir de aynı tığ battısına iniyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Şimdi ben çimenimi biraz daha büyütüp geliyorum. Evet, bakın çimenimiz böyle ilerleyecek. Şimdi hemen şu üst kısmına başlamak istiyorum. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Fıstık yapacağız üçlü. Şöyle buradaki 5 zincirlik alanımdan girişimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Orta parmağımın üzerine zincirimi koyuyorum. Altından giriyorum, ipimi alıyorum. Bir zincir çekip uzatıyorum. Çok minik uzatıyorum ama bakın 2 oldu. Altından girip ipimi aldım. Bir zincir çektim. 3 oldu. İlmek biriktiriyoruz tığımızda. 4 oldu. 5. Ben şöyle şu ipi de yukarı kaldırıp içine saklıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tığıma dolayıp hepsini tığımdan çıkarıyorum. Tekrardan yuvama girip buraya kapatıyorum ve yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hepsini tığımdan çıkardım. Yuvama girdim, kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. 9. Şöyle kaydırıyorum biraz bu tarafa. Bir daha yapıyorum fıstık. 2 oldular tığımda. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hepsinden çıkardım. Aynı yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, şöyle hep beraber bakalım ne yaptık. Şöyle düzeltiyoruz. Böyle bir fıstık oldu. Tabii ütülenecek bu. Hemen ben diğer çiçekleri de yapıp geliyorum. Aslında ütüye bile gerek yok. Gayet de güzel. Hemen diğerlerini de yapıp geliyorum.
Evet, fıstıklarımı da tamamladım. Oyamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Böyle olacak. Yapraklar şekerden, çiçekler fıstıktan oldu. Değişik bir model, farklı, bence güzel. Ben böyle bir modeli severek yapardım diye düşünüyorum. Çok hoş görünüyor bence. Bilmiyorum sizin zevkinize hitap etti mi? Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni, birer yorum mutlaka bekliyorum. Ayrıca modellerimi takipte kalmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.